Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Hep böyle giriş yapıyorum, bunu biliyorsunuz. Şöyle vlogu başlatıyorum ama evde başlatmıyorum. Çünkü kameramın şarjı bitti. Aynı zamanda Yaren'in kamerasının şarjı bitti. Kötü haber vereyim mi? Merve'nin de kamerasının şarjı bitti. O yüzden bu videoyu telefonla çekiyorum. Çünkü çekmem gerektiğini düşünüyorum. Cumartesi günü büyük ihtimalle bu videoyu izliyor olacaksınız. Bugün neler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Günü başlatalım o zaman.
Ve arkadaşlar şarj aleti göndermek isteyenlere aşağıya kargo bilgilerini gönderiyoruz. Lütfen bize bir şarj aleti.
Şarj aletim yok.
<laughs>
Kamera bunu da alabilirim arkadaşlar. Yok mu ya şarj aleti olan? Bu iş telefonla.
Sen ne yapıyorsun be?
Bak, oje sürdük. Ben kurumasını bekliyorum.
Yaren Alaca TikTok izliyor. Bıktım artık kızdan, yeter.
Tek. <laughs>
Kameraman ne haber?
İyi, senden ne haber? Neyim ben? Sinan mı? Sense Danla Bilic mi?
Sinan kapat. Yeter. Çekemiyorum daha fazla. Oje süreceğim kanka, çaktırmasana. Şimdi AVM'nin içinde TikTok videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz bir TikTokçu her yerde TikTokçu. Öyle yapmayacaksın bak. Ne videosu geliyor ki? <laughs> Allah kahretsin, arkamızdan geçen kızlar nasıl baktı, utandım. Yani arkadaşlar şimdi video çekeceğiz. Öyle anlık olarak kameraya
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, güvenen, güvenen.
Delilere baksana. Delilere bak bak. Ne diyorsun ya?
Çok iyi oldu.
Şimdi
Akşamki parti için kıyafet bakıyoruz.
parti.
O zaman ben etek alıyorum.
Akşam parti var.
Bir tane etek gördüm, çok güzel.
Ben etek giyemem ki. Benim etek giyecek bacağım yok ki. Etek ya yapma. Öldüreceğim seni bak.
Cemre hiçbir şey giymeyecek artık.
Ben etek giyemem zaten. Bir de arkadaşlar burnum tıkandı.
Değil mi zaten?
Konuşamıyorum. Öleceğim.
Yanan buj oldu değil mi? Seni öldüreceğim şimdi.
Gerçekten şey gibiyim. Ne gibiyim? Ama bana var dediler. Bak.
Bana var derler.
Ne videosu geliyor çek.
Küçük. Ne olmuş bağırıyorsak AVM geliyor.
Ne videosu geliyor çek.
Ali abi çek.
Ne bağırıyorsun?
Neden bağırdığını sorabilir miyim?
Ali abi ya. Ali abi seni çok seviyorum gerçekten. Abi falan.
Abi.
Ben Mesut Can Tomay'ı seviyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Nereye gidiyorsun?
Ben Ali biçimim.
%25. Sephora'ya girmeyin. Hemen Bershka.
Bence de girmeyelim.
Zara var.
Oha, ışığı aşırı güzel.
<laughs> Neden baktın ki? Yemin ederim yamultmaktan ağzımız böyle kalacak. Of! Çekilebiliriz. Gel buraya. Bak buraya el salla. Tamam artık YouTube videosu bu. Gidiyorum ben. Sen de el salla. Seni seviyorum, gidiyorum. Çekilecek misin sen? Klasik yuvamız olan Bershka'ya gelmiş durumdayız. Bunlar çılgınlar gibi alışveriş yapıyor. Bak.
Ağlayayım mı şimdi? Albi için gidip bağırayım mı?
Kanka bunun üstüne siyah giyilir. Beyaz giyilmez.
Tamam, içindeki siyah var ya, arkası yarım olan.
Aklıma bir şey gelmedi. Düşünsene telefonu buraya bırakıyormuşum ve siktir olup gidiyormuşum. Ben almayacağım hiçbir şey.
Kanka bu da olur.
Çıkarsın. Arkadaşlar Cemre boş yapıyor.
Ondan video çekiyorum.
Bugün de videosu geliyor Cem.
<laughs> Ya yeter! Bağırma artık. Hava çok soğuk bu arada arkadaşlar. Donuyorum. O yüzden burnum kıpkırmızı. Şimdi kuaföre gidiyoruz hep birlikte. Oha ayna. Bayılırım aynalara ama çekmeyeceğim bu aynayı. Şimdi kuaför... Ölüyordum. Çok soğuk arkadaşlar gerçekten. Bu havalarda yapılacak tek eylemi söylüyorum. Evde yatıp uyumak. Çıkmayın dışarıya falan. Yatın evde uyuyun, tamam mı? Hadi bay bay. Evet, şimdi kuaföre geldik. Büyük ihtimalle ben bu saçları kestireceğim gibi gözüküyor da bakalım. Oylama bıraktım Instagram'a. Bunun kararını siz vereceksiniz. Aynı zamanda şurada.
Kaynakları giden zavallı bir Merve var. Gerçekten çok üzgünüm ama...
Ne oldu? Küçücük mü kalacak saçların?
Evet, minnacık kalacak.
Ne oldu? Cücük gibi mi kalacak?
İbrahim abi ne zaman takacağız?
Biraz dinlenmem lazım.
Dinlenemem. Çekimim var.
Sen değil saçın dinlenecek.
Saçım da dinlenmesin.
Yarın. Yarın değil, yarın günlerden çarşamba.
Çipsi lalapo.
Perşembe mi?
Oh, saçsız kalacaksın artık.
Hayır. Olamaz.
Kameramı istiyorum. Telefonla YouTube videosu mu çekilir ya?
Gerçekten benim YouTube vlogum gibi oldu.
Tabii. Arkadaşlar videom bu kadar. Sapla makasını kalbime. Ama fazla derine inme. Orada sen varsın. Neden böyle bir iğrenç espri yaptım? Kuaföre baskın yapan 3 tane tatlı mı tatlı kızçıyı gösteriyorum size.
Biz.
Buradalar. Beni görmeye gelmişler. Bir tek beni değil, bizi görmeye gelmişler.
Evet.
Ben dedim
Öpeyim mi?
Yani Yalçın eski haline döndü.
ki gelin dedim, YouTube videoma sizi dahil edeyim dedim.
Ben uzanamıyorum. Aa!
Haberiniz yoktu değil mi YouTube videosu olduğundan?
Evet, yoktu.
Artık kendinizi izlersiniz.
Ben evde oturup oturup ağlıyordum.
Çok çirkinim Cemre abla ya.
Cemre koymuş işte falan.
Ben de çirkinim. Yapacak bir şey yok. Kamerayla çekmiyorum ya.
Hayır, sen çirkin değilsin.
Sen çirkin misin?
Sen çirkin misin?
Kamerayla çeksem böyle olur.
Seni çirkin yerim ben.
Beni aradı. Kaçta yoldayken.
Kameram yok. Allah belanı versin. İşte Furkan abideyken kafamı böyle öne eğip yıkıyorlardı.
Kadın kuaförünün gözünü seveyim. Heyecanlandım. Saçlarım yeniden kısa oldu. Bütün o saçlarıma. Az önce Instagram bir oylama bırakmıştım. Oylamada yaklaşık 20 bine yakın kişi, yani yarım saat oldu mu oylama bırakalı? Yarım saat içinde işte 20 bin kişi falan kestirme demiş.
Hemen hemen.
Bir 6-7 bin kişi de kestir demiş. Ben 7 binlik şeyi dinleyip saçımı kestiriyorum şu an. Arkadaşlar Berke zorla kestirtiyor. Berke ve Kürşat saçımın kesilmesini istiyorlar. Anne çok özür dilerim. Annem kesilmesini hiç istemiyor.
Buradan anneme selamlar.
Şeye gidelim. Kademe kademe git olur mu? Bir anda yani ben göreyim mi? Güzel saçlarım var, kestireyim.
Şuradan. Tamam.
Makineyle mi keseceğiz, makasla mı?
İkisiyle de. Sırayla.
Ne oldu peki? Keyfim yok. Onur arkayı koyuyor şimdi burası şeyin. Ben kuaförden çıktım. Onların yanına gidiyorum. Şaka şaka, yalan konuştum. Arkadaşlar bir gün gecikmeli çekiyorum. <laughs> Aslında ertesi gün oldu. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi Trump AVM. Merve ve Yaren tırnaklarını yaptırıyorlar. Önünden de Berke ve Oğuz yürümekteler şu anda. Vlogum yarım kaldı. Kuaförden çıktıktan sonra çekemedim. Akşam davetli olduğumuz partiye çok geç kalmıştık. O sebepten dolayı çekim yapamadım. Yani bu böyle 2 günlük bir vlog gibi bir şey oldu. Gidiyorum.
<laughs> Sen kamerayı mı açtın? Ben de diyorum ki millet neden bakıyor? Mağarsan bu tek başına. Mağarsan?
<laughs>
Tek başına konuşuyormuş.
Vlog çekiyorum ya ben.
Ben yemin ediyorum telefonla konuşuyorsun diyorum. Arkama bakıyorum. Her geçtiğimde biri arkaya bakıyor, tamam mı?
Öyle. Şimdi büyük ihtimalle ben de tırnaklarımı yaptıracağım ama korkuyorum.
Ben de yaptıracağım, tamam.
Berke'ye de manikür yaptıracağız arkadaşlar.
Manikür yaptırmak kötü bir şey değil. Sakın yorumlarda top şeyini görmeyeyim.
Bakın.
İnternetten araştırın. Metroseksüel diye metroseksüel pardon.
Metroseksüel.
Metroseksüel diye bir kelime var. Bu bakımlı erkek demek oluyor.
Demek oluyor.
Biz de bakımlıyız yani.
Yani bu da benim metroseksüel.
Metroseksüelim derken biraz şey oldu böyle.
Tövbe estağfurullah. Biraz garip oluyor arkadaşlar ama öyle işte.
Nasıl geliyor çek?
Aşağıda mı?
Mua. Merhaba arkadaşlar. Şu parmaklarımı şekline göre bir şey istiyorum aslında. Sesli konuşamıyorum Beko, arkadan bana böyle böyle yapma.
Sesli konuşman gerek ama.
Ya işte tırnaklarımı yaptıracağım ama tipsiz tırnak.
Tipsiz tırnak. <laughs>
Bak gülme. Herkesin el şekline göre tırnak ayarlıyorlar biliyorsunuz. Hani ben biraz daha büyük ihtimal kare düşünüyorum ama üçgen yapacaklarmış gibi geliyor. Bilmiyorum işte, hep birlikte göreceğiz az sonra.
Moruk cebinde var, cebine ver.
Birlikte göreceğiz az sonra.
Doğa boy değil mi kanka? Doğa boy yani. Pis tırnaktan kurtulma challenge. Yeter.
Ellerime dokunmamamı söylüyor. Dokunmuyorum.
Ne haber?
İyidir bak, ellerimi yaptırıyorum.
Tipsiz tırnaklardan kurtulma çalışma.
Kanka video boyunca ağzım yamuk bak, yemin ederim sana video boyunca ağzım yamuk.
Bir şey olmaz.
Tırnak seçeceğim galiba. Ben kare istedim ve kısa istedim çünkü ben yani
Evet. Kara ne? Kara biraz şey, babaanne gibi.
saçmalama.
İnce, ince değil, orta uzun.
Bak Ece böyle bak. Gör. Gördün mü? Kanka işte boyutunu kestik.
Hı.
Bu boyut güzel mi?
Evet. Sen böyle şeyler yaptırmazdın.
Tırnaklarım o kadar çok kırılıyor ki hani son zamanlarda artık beslenemiyorum herhalde. Tırnaklarım çok zayıfladı ve aşırı derecede kırılıyordu. Artık ben çözüm olarak bunu yaptırayım en azından. Ya bu bakım arkadaşlar, yani böyle çok da şey yapmamak lazım. Bana öyle değişik değişik bakma. Cemre Solmaz'ım ben, yapma.
Konuşsana.
Konuşacak bir şey bulamıyorum. Buralara şarkı koyarım artık, ne yapayım. Şu an işte kesim de bitti. Şu an ojenin kendisini yapıyor. Renge bak. Çok doğal bir renk seçtim. Çünkü ben doğal bir insan oldum.
Oje mi o?
Evet. Yani galiba. Canlı.
Sorsana.
Türkçe bilmiyor.
Ha, bilmiyorum.
Türkçe bilmediği için anlatmıyorum.
Ben de diyorum niye muhabbet etmiyorsun?
Bakışarak anlaşıyoruz sadece.
Ama güzel oldu bence. Kötü değil.
Daha da güzel olacak. Çok garip hissediyorum kendimi. Kabullenmeye çalışıyorum galiba.
Veterinere götüren kedi gibisin.
Değil mi? Çok kötü hissediyorum. Ama çok güzel oluyor. İlk başta kare seçmiştik ama ondan sonra değiştirdik. Şu an daha sivri.
Erkeğim.
Ve finish. Bitti. Merve göster bakayım.
Benim tırnaklarım parlıyor.
Yaren göster.
Doğalımsı bir şey yaptık biz ikimiz.
Ben de doğalmış yaptım.
Benim de çok doğal bak.
Evet kanka saçmalama, tabii ki de doğal yani.
Ben de yaptırdım. Benim tırnaklarımı niye göstermiyorsun ya?
Yarın çek tekrar.
Kanka pardon, manikür yap.
O kadar yaptırdık bak. Bak.
5 saat işlem yaptırıyorsunuz, göstermezsiniz.
Ne için çekeceksin?
Nakit param yok.
Hayret.
Ve günün finali olarak yemek yemeye geldik. Şimdi kanka.
Cemre Solmaz sen ya da tırnaklarını mı göstermeye çalışıyorsun?
Yok kanka hayır.
Ha, tırnaklarını göstermeye çalışmıyorsun yani.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar.
Yani ben asla öyle bir amacım yok biliyorsunuz.
Size bu... Hop. Şimdi kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve aşağıya istediğiniz tarzda yorumları yapmayı unutmayın. Daha da eğlenceli videolar çok yakında. Merve de YouTube'a girdi.
Bak şu an girdim kanka.
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.